Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylılar ve sevgili Haber 1905'in çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Çok şükür artık iyileştim diyebiliriz. Yaklaşık 10 gündür hastalıkla boğuşuyorduk. Bugün itibariyle artık yavaş yavaş yayınlara dönebiliriz diyebilirim. Sadece sesli bir problem var ama hastalık geçti diyebilirim. Bu süreçte yanımda olan mesaj atan tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkürlerimi buradan sunuyorum. Evet, geçelim konumuza. Galatasaray Manchester United maçı yaklaşık 2 saat sonra başlayacak. Bu video şu anda saat 18.00'da paylaşıyorum. Birkaçta göreceksiniz bilmiyorum ama birazdan yaklaşık 2 saat sonra bu maç başlayacak. Ve maçtan önce herkesin aklındaki soru işareti şu. Maç ertelenecek mi, ertelenmeyecek mi? Bununla ilgili stat'tan gelen görüntüler. O statta şu anda birkaç tane değerli abimiz var. Onlardan sürekli görüntü alıyorum ve görüntülü konuşuyorum. Gelen görüntüler açıkçası kötü görüntüler. Çünkü topun artık yavaş yavaş sekmemeye başladığına dair görüntüler geliyor. Şimdi tabii Galatasaray stadının zemininin son revize edildiği, yani son yapıldığı dönemde biliyorsunuz bir vakumlama sistemi yapılmıştı. Bu vakumlama sisteminde yağan yağmur ve kar aşağı çekiliyordu. Bundan dolayı da çok fazla zeminde herhangi bir problem olmuyordu. Ama bu maç saati itibariyle bu vakumlama sistemi devreden çıkıyor ve maç oynamaya başladığı andan itibaren bu yağış devam ederse hem top sekmemeye başlar hem de zemin zarar görür. Biliyorsunuz bir Kasımpaşa maçıyla beraber bu zeminin kötü olmasıyla beraber Galatasaray çok kötü bir sezon geçirmişti. Aynı senaryonun yaşama ihtimali var. Bir Cluj maçı vardı, hatırlarsınız. Topun yerden oynandığı bir maç değil, tamamen yüksek topların oynandığı bir maçtı. Top yere değdiği an, suya değdiği an duruyordu. UEFA böyle maçlara genellikle izin vermemeye başladı son zamanlarda. Maç saatinde hakemin raporuna göre maçın erteleme ihtimali var. Benim şahsi fikrimi söyleyecek olursam maçın erteleme ihtimali yüksek. Ekrana da vereceğim görüntüleri. Gelen son görüntüyü vermek istiyorum bu saat itibariyle. Son görüntüyü sizlere paylaşacağım ekranda. Baktığımız kadarıyla bu görüntüye baktığınız zaman top sekmiyor. Yani yarım metre kadar sekiyor ama o da zor sekiyor. Çok yüksekten gelen bir top. Zaman geçtikçe yağmur şiddetini arttırıyor her geçen dakika. Bundan dolayı da çok böyle oynamasını beklemediğim bir maç. Tabi akıllara Juventus maçını getiriyor. Juventus maçında da böyle bir durum olmuştu. Kar yağışı olmuştu. Daha sonra güzel bir gol. Drogba'nın indirdiği, Sneijder'ın attığı Ve Galatasaray'ın Juventus'u elediği bir maçtan bahsediyorum. Yani eğer ertelenecekse yine aynı senaryonun inşallah gerçekleşeceğini ve unutulmaz bir maç olacağını da temenni ediyoruz. Şimdi gelelim, eğer bu maç oynanırsa Galatasaray nasıl bir 11'e sahada olmasını bekliyorum. Ben hani bu saat itibariyle aldığım ilk 11'i paylaşayım. Zaten yaklaşık bir saat sonra, hani maça bir saat kalabiliyorsunuz. Bir saat sonra ilk 11 kesinleşecek. Ben şu an video atarken henüz açıklama olmadı ama benim beklediğim 11'i söyleyeyim. Aldığım son bilgiler doğrultusunda. Kalede Muslera, savunma hattında sağ bekte Sacha Boey, sol bekte Angelino. Şimdi savunma ikilisinde biliyorsunuz Davinson Sanchez oynamayacak ama Abdülkerim Bardakçı oynayabilecek. Yine kendi bölgesinde Abdülkerim Bardakçı olacak. Partneri kim olacak? Yani stoper tandemiyle kim olacak diye herkes merak ediyor. Nelson mu, Kaan Ayhan mı? Benim aldığım bilgi Kaan Ayhan'ın oynayacağı yönde. O bölgede Abdülkerim Bardakçı'nın partnerinin Kaan Ayhan olmasını bekliyorum. Önlerinde Torreira olacak. Torreira'nın yanında ise sürpriz bir şekilde Ndombele'yi bekliyorum. Neden sürpriz? Çünkü aslında sürpriz olmaması lazım. Çünkü Kaan savunmaya geldiği için Ndombele oraya geliyor. Son maçta iyi performans göstermişti. Kimisine göre Sergio Oliveira veya Kerem Demirbay oynaması gerektiğini söylüyorlar ama hani Demirbay ve Oliveira'nın fizik olarak savunmada çok katkı veremeyeceğini, fizik gücünün düşük olduğunu hesaba katarsak böylesi bir havada Ndombele gibi fizik gücü yüksek olan bir futbolcu oynaması daha iyi. Tabii ki eğer istekli oynarsa. İleri hatta sol tarafta yine Wilfred Zaha'yı bekliyoruz ki Zaha'ya çok iş düşüyor bu maçta. Özellikle de yüksek toplarda ve topu hani bu tarz havalarda gerçi driplikle topu süremez ama en azından topla birlikte hızlanmayı, en azından topu yüksek bir şekilde öne atıp hızlı bir şekilde koşmayı yapabilecek bir futbolcu varsa o da Zaha'dır. İkinci yardımcı forvet bölgesinde ise Kerem Aktürkoğlu olacak. Sağ tarafta Hakim Ziyech olacak ve forvette de Mauro Icardi'yi bekliyoruz. Bu 11'de bir değişiklik olursa ben şöyle bir Barış hamlesi olabilir belki Ziyech yerine. Yani hava koşullarını göz önüne aldığımız zaman fizik kalitesinden dolayı hani koşsun, mücadele etsin, çırpınsın dediğimiz Barış Alper'in oynama ihtimali de olabilir. Ama zemin eğer yağış durur ve zemin sıkıntı yaratmazsa Hakim Ziyech, ama eğer zeminde problem olacaksa kesinlikle ama kesinlikle Barış Alper'in oynaması çok daha mantıklı olacaktır. Ama ben Ziyech'in 11'de başlayacağını düşünüyorum. Çok kritik bir maç. Neden kritik? Bakın Galatasaray bu maçı kazanırsa UEFA Avrupa Ligi'ni garantileyecek. Çünkü Manchester United'da puan farkını 4'e çıkartacak. Son maçta kaybetse bile UEFA'ya banko gidecek. Çünkü United'ın artık şansı kalmayacak Şampiyonlar Ligi'ne.
UEFA için de bizim Kopenhag'ı yenmemizi, işte Kopenhag'da son iki maçta puan kaybetmesini bekleyecekler. Galatasaray'ın kaybetmesi durumunda işler tam tersine dönebilir. United bir anda puan farkını ikiye çıkartır. Bayern Münih Kopenhag'ı yenebilecek mi? İnşallah yener. Kopenhag puan koparırsa Galatasaray şu an bir anda grupta sonuncu sıraya yerleşebilir. Bundan dolayı çok ama çok kritik bir maç. Umarız bugün güzel bir galibiyette Galatasaray sahadan ayrılır sevgili renktaşlar, sevgili dostlar. Bunun dışında değinmek istediğim birkaç anekdot daha var aslında, hazır video atmışken belki maç ertelenirse, maçtan sonra yayın olmazsa eğer. Bakın son dönemlerde Fenerbahçe'nin ligde aldığı puanlara bakacak olursanız işte son kazandıkları maçta Karagümrük maçındaki rakibe verilmeyen penaltı sonrası yapılan algıya bakın. Ve Galatasaray herhangi bir açıklama yapmadan sanki Galatasaray bir açıklama yapmış da ondan bir alıntı alınmışçasına bir açıklama oldu Fenerbahçe'den. Yani bu karın ağrısını anlamıyorum ben. Yani yatıp kalkıp Galatasaray'la böyle bir Galatasaray davasıymış gibi yatan kalkan bir Fenerbahçe var. Ama Galatasaray çok güzel bir cevap yazdı. Mükemmel bir cevap yazdı. Sabırlı davrandı. Sabırlı davrandı, acele etmedi ve gereken cevabı verdi. Ama en güzel mesaj da şuydu. Bakın en güzel mesaj şuydu. Parayla pulla şampiyon olamayacağını bir kez daha gördük. Bu cümle çok önemli. Bunun dışında da taraftarları birliğe ve beraberliğe çağırması harikaydı. Biz birlik beraberlik olursak bakın sokaklarda, tribünlerde, sosyal medyada birlik ve beraberliğimizi bozmazsak eğer hiç kimse Galatasaray'ı aşağı çekemez. Çünkü bakın Fenerbahçe Başkanı Ali Koç taraftarları sokağa çağırdı. Bakın bu bir iç savaş nedenidir. Ceza almıyor adam. Bunu Galatasaray Başkanı yapsa bir yıl boyunca hak mahrumiyeti alacak. Para cezası yazacaklar. Ama söz konusu Fenerbahçe olunca sesleri çıkmıyor. Neyse akşam Ersin abiyle beraber 23'te maç oynanırsa eğer 23'te yayında olacağız. Gerekeni konuşacağız. Çıkmadan önce abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ben de çok mutluyum bu arada aranıza geri döndüğüm için, hastalıktan kurtulduğum için inşallah çok şükür <laughs> diyelim. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Galatasaraylıyız. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.
Gol Var sundu.